Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda maden işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliği konusunun devamını işleyeceğiz. Başlayalım. Yerüstü maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde uygulanacak asgari özel hükümler. İş yerinde yapılacak çalışmalar sağlık ve güvenlik dokümanında belirtilen toprak kayması veya çökmesi riski ile ilgili hususlar dikkate alınarak planlanır. Kazı yüzeyleri ve şevlerin eğimi ve yüksekliği zeminin yapısına ve sağlamlığına ve uygulanan çalışma yöntemlerine uygun olur. Her çalışma öncesinde çalışma mahallinden ve nakliyat yollarından daha üst seviyelerdeki şevlerde ve kazı yüzeylerinde toprak ve kaya düşmelerine karşı gerekli kontroller yapılır. Gerekli yerlerde ölçümleme işleri de yapılır. Düz ve meyilli yüzeylerdeki çalışmalar zeminin sağlamlığını ve dengesini bozmayacak şekilde yapılır. Çalışma yapılan her kademeye ait en az bir adet çalışma yolu olur. Kademe ve nakliyat yolları kullanılan araçlara uygun sağlamlıkta olur. Buralar araçların güvenli hareket edebileceği özellikte yapılır ve bakımları sağlanır. Döküm sahası kademe gibi iş makinelerinin düşme tehlikesi olan yerlerde yeterli yükseklikte güvenlik bariyerleri yapılır. Yıldırım düşmesi tehlikesi varsa elektrikli kapsülle ateşleme yapılan açık ocaklarda lağım delikleri gerekli tedbirler alınmadan doldurulmaz. Tehlike lağımın doldurulması sırasında meydana gelmişse doldurma işlemi derhal durdurulup patlamanın olağan etki alanı dışına çıkılır ve tehlike geçinceye kadar bu alana kimsenin girmemesi için gerekli tedbirler alınır. Ateşlemelerden ve donmaları izleyen arazi gevşemesi, kar, yağmur ve benzeri doğal olaylardan sonra yeniden işe başlamalarda kademe yüzeyleri ve çevresi bu işe ayrılmış deneyimli çalışanlar tarafından yukarıdan başlanıp aşağı doğru sürdürülmek suretiyle çatlak sökümü yapılarak temizlenir. Bu çalışmalar gerekli iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri alınarak yapılır. Kazı ya da lağımlarda oyularak kademe alınlarının askıya alınması, ters ıskarpa suretiyle çalışılması yasaktır. Elle kazı ve yükleme yapılan açık ocaklarda kademe yüksekliği 3 metreyi geçemez. Bu ocaklarda şev açısı ise jeolojik ve yapısal özellikler de dikkate alınarak sağlam arazide 60 dereceyi, çöküntülü ve ezik arazide kum, çakıl ve dere tortuları olan yerlerde, kirli tabakalarda, ayrışıma uğramış kalkerlerde, parçalanmış volkanik taş ve tüflerde 45 dereceyi, kaygan ve sulu yerlerde 30 dereceyi geçemez.
Açık işletmelere ilişkin yönerge, kazıcı ve doldurucu makinelerin çalıştırıldığı veya derin lağım deliklerinin uygulandığı işyerlerinde ilgili mevzuat hükümlerinin de göz önünde tutulduğu ve aşağıdaki ayrıntıları kapsayan yönerge hazırlanır. Bu yönergede kademelere verilecek en çok yükseklik, güvenle çalışmaya imkan verecek kademe düzlüğü, genişliği, çalışılan yerin özelliğine, jeolojik, tektonik yapısına ve fiziksel özelliğine göre kademelere verilmesi gereken şev derecesi, lağım atılacak yerin özelliğine göre lağım derinliği, lağım aralıkları ve lağım deliği ile kademe yüzünün dibi arasındaki uzaklık ve buna göre konulması gereken patlayıcı madde miktarı, ateşleme sırasında çalışanların ve makinelerin güvenlikleri için alınması gereken tedbirler, makinelerin çalışma koşulları, manevra yerleri, yükleme, taşıma ve boşaltma işlerinde uygulanacak güvenlik tedbirleri, patlayıcı madde doldurma, sıkılama ve ateşleme sırasında alınacak güvenlik tedbirleri, çalışma yerlerine görevlilerden başkalarının girmesine karşı tedbirler, patlayıcı maddelerin depolanması, kullanılacakları yere güvenli biçimde taşınmaları ve kullanılmalarına ilişkin tedbirler gibi hususlar yer alır. Yeraltı maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde uygulanacak asgari özel hükümler, yeraltı çalışmalarını açıkça gösterecek ölçekli bir yeraltı çalışma planı hazırlanır. Yollar, üretim alanları ile çalışmayı ve güvenliği etkileyebileceği beklenen diğer özellikler bu planın üzerinde gösterilir ve bu planlar kolayca ulaşılabilir şekilde muhafaza edilir. Yeraltı çalışma planları en geç ayda bir güncelleştirilir ve iş yerinde bulundurulur. Tüm yeraltı çalışmalarında çalışanların kolayca ulaşabileceği, birbirinden bağımsız ve güvenli yapıda en az iki ayrı yoldan yerüstü bağlantısı bulunur. Bu yollar arasında topuk 30 metreden aşağı olmaz. Bu yolların ağızları aynı çatı altında bulundurulmaz. Yeraltı çalışma yerleri ve yollar. Taşıma elle veya bir mekanik araçla yapıldığı takdirde yaya yolları galeri tabanından en az 180 cm yükseklikte ve araçlarla galerinin yan duvarlarından birisi arasında en az 60 cm mesafe kalacak şekilde bırakılır. Yaya yolu bırakılmasına imkan yoksa ve taşıma sırasında çalışanların geliş ve gidişine veya çalışmasına izin verilmişse yolların yan duvarlarında uygun aralıklarla en az iki kişinin sığabileceği yeterli boyutlarda cepler yapılır. Bu cepler boş ve temiz tutulur ve kolayca görünür hale getirilir. Taşımanın bantlarla yapıldığı yollar bu hükmün dışındadır.
Arabaların kancalandığı veya kancalarının çözüldüğü yerlerde doldurma ve boşaltma merkezlerinde gerekli aydınlatma yapılır ve galeri kesitleri çalışmaları tehlikeye sokmayacak şekilde boyutlandırılır. Nakliyat. Taşıma araçları sürücülerin, kullanıcıların ve civarda bulunan diğer çalışanların sağlık ve güvenliği için uygun şekilde kurulur, çalıştırılır ve bakımı yapılır. İnsan taşımasında kullanılan mekanik araçlar uygun şekilde kurulur ve yazılı talimatlar uyarınca kullanılır. Tek çıkarma sistemli kuyularda insan taşınması süresince malzeme taşınması yasaktır. İki çıkarma sistemli kuyularda kompartımanların birinde insan taşınırken diğerinde malzeme taşınabilir. Taşıma yollarındaki hava içinde patlamaya neden olabilecek miktarda kömür tozu bulunan veya metan oranı %0,3'ü geçen kömür ocaklarıyla kükürt tozu bulunan kükürt ocaklarında elektrikli lokomotifler kullanılmaz. Kömür ve kükürt ocaklarında benzinli lokomotiflerin ve benzinle çalışan araçların kullanılması yasaktır. Dizel lokomotiflerde egzoz gazlarının tehlikesine karşı uygun sistemler kullanılması zorunludur. Treno ve vinçlerde taşıma yapılırken çalışanların vinç ve varageller ile taşıma yapılan yollardan yürüyerek iniş çıkışı yasaktır. Vinç ve varagellere ancak taşıma durdurulduğu zaman ve satçının izni alınarak girilir. İlgililer bu durumlarda önceden gerekli güvenlik tedbirlerini alırlar. Kuyularda taşıma, halatların veya bağlama düzeninin kopması, kayması ve benzeri durumlarda kafeslerde ani düşmeleri önlemek üzere gerekli tedbirler alınır. Taşıma halatıyla kafes arasındaki bağlayıcı parçaların koşum düzeni, maruz kalabilecekleri dinamik çarpma ve gerilmeler ve hesaba katılmış olmak koşuluyla yapımda uygulanacak güvenlik katsayısı kafesin taşıyacağı en çok statik yüke nazaran en az 12 olmalıdır. Güvenlik zincirleri kullanılması gerektiğinde zincirler merkez askı çubuğunun kopması olasılığına karşı kafesin maruz kalacağı çarpmanın olabildiğince hafif olmasını sağlayabilecek boyda olmalıdır. Halatların ve karşı ağırlıkta kafes arasındaki bağlayıcı parçaların güvenliğini sağlayacak gerekli tedbirler ayrıca alınır. Taşıyıcı halatla kafes arasındaki koşum düzeni 6 ayda en az bir kez, zincirler, ayırma kancaları ve diğer parçalar sökülmek, parçaların kesitleri uygun aletlerle ölçülmek suretiyle aşınma, pas ve çatlak bulunup bulunmadığı yönünden muayene edilir. Muayeneler ve parça değiştirmeleri yetkililerin gözetimi altında yapılır.
Tahkimat. Bütün yeraltı işlerinde taş, toprak, kömür, cevher ve benzeri maddelerin kayma ve düşmelerini önlemek üzere uygun ve yeterli tahkimat yapılır. Tavanlar, yan duvarlar ve tahkimat düzenli olarak muayene edilir. Çalışılan yerin güvenilir şekilde tahkimini, gereğinde derhal onarımını, değiştirilmesini veya takviyesini sağlayacak tedbirler alınır. Tahkimat planlara ve yazılı talimatlara uygun olarak yapılır ve bu talimatlar sorumlu kişilerin rapor defterinde bulundurulur. Galeriler zeminin sağlamlığı ve dayanıklılığı açısından düzenli olarak kontrol edilir ve tahkimatların bakımı düzenli olarak yapılır. Tahkimatın onarımı, değiştirilmesi, ileri alınması ve sökülmesi sırasında gerekli güvenlik tedbirleri alınır. Tavanlarda ve yanlardaki boşluklar doldurulur ve sıkıştırılır. Bir daha kullanılmayacak olan yollarda dolgu ile ilgili gerekli tedbirler alınır. Ocak grizulu veya damar kendi kendine yanmaya elverişli ise ayak arkası, tavan veya yanlarda meydana gelen boşluklar sıkıca doldurulur ve diğer sağlık ve güvenlik tedbirleri alınır. Yeraltı maden ocaklarında açık tutulması gereken her yerde tavan kendini taşıyacak kadar sağlam olmadıkça tahkimat yapılması zorunludur. Tahkimat yapılması zorunlu olan ocaklarda aşağıdaki ayrıntıları kapsayan ve ilgili mevzuat hükümlerinin de göz önünde tutulduğu bir yönerge hazırlanır ve çalışanların görebileceği yerlere asılır. Havalandırma. Çalışma yapılan bütün yeraltı işletmelerinde uygun havalandırma sağlanır. Üretime başlamadan önce her ocakta uygun bir havalandırma sistemi kurulur. Ortamdaki patlama riskinin ve solunabilir toz konsantrasyonunun kontrol altında tutulması, kullanılan çalışma yöntemi ve çalışanların fiziki faaliyetleri dikkate alınarak çalışma şartlarına uygun hava özelliklerinin sağlanması ve bu durumun sürdürülebilmesi için sürekli havalandırma yapılması zorunludur. Doğal havalandırma ile sağlanamadığı yerlerde havalandırma bir veya daha fazla mekanik sistemle sağlanır. Havalandırmanın sürekliliğini ve kararlılığını sağlayacak tedbirler alınır. Mekanik havalandırma sistemi kullanılan ocaklarda hava akımı mümkünse doğal hava akımı doğrultusunda yönlendirilir. Havalandırma sistemlerinin devre dışı kalmaması için bu sistemler devamlı surette izlenir ve istenmeyen devre dışı kalmaları bildirecek otomatik alarm sistemi bulunur. Havalandırma ile ilgili değerler periyodik olarak ölçülür ve ölçüm sonuçları kaydedilir. Havalandırma sisteminin detaylarını kapsayan bir havalandırma planı hazırlanır, periyodik olarak güncellenir ve iş yerinde hazır bulundurulur.
İnsan ve malzeme taşımasında kullanılan kuyularda, lağımlarda, ana nefeslik yollarında, eğimli ve düz yollarda hava hızı saniyede 8 metreyi geçemez. Havasında %19'dan az oksijen, %2'den çok metan, %0.5'ten çok karbondioksit, 50 ppm yani %0.5'ten çok karbon monoksit ve diğer tehlikeli gazlar bulunan yerlerde çalışılamaz. 8 saatlik çalışma için müsaade edilen en yüksek hidrojen sülfür oranı 20 ppm'dir. Yani %0.2. Terk edilen veya yeterince havalandırılamayan yerler çalışanların girmesini önleyecek biçimde kapatılır ve üzerlerine uyarı işareti konulur. Çalışmanın bittiği yerlerde terk edilmiş katlar çalışılan yerlerden ve hava yollarından topuk veya gaz sızdırmaz barajlarla ayrılır. Buna imkan olmadığı hallerde buralardan gelecek kirli hava en kısa yoldan nefesliğe verilerek dışarı atılır. Buralar sorumlu kişilerce her vardiyada denetlenir. Havalandırma sistemi kapı ve perdelerle havayı yönlendirecek şekilde düzenlenir. Ana vantilatör ve aspiratörler birbirinden bağımsız iki ayrı enerji kaynağına bağlanır. Bu enerji kaynaklarından birinin durması halinde diğer kaynağın ocak havalandırmasını aksatmayacak en kısa zamanda devreye girmesi sağlanır. Ocağın çeşitli kısımlarında sıcaklık ve nem oranı düzenli olarak ölçülür. Nem oranı göz önünde bulundurularak hava sıcaklığının sağlığa zararlı düzeye yükselmemesi için gerekli tedbirler alınır. Bu düzeye yaklaşıldığında ölçme işlemi her gün gerekli görülecek aralıklarla yapılır ve ölçme sonuçları havalandırma defterine yazılır. Söz konusu şartların sağlık için tehlikeli olması halinde çalışma geçici olarak durdurulur. Hava giriş kuyusundan kömür tozu girmesini önlemek üzere yer üstünde gerekli tedbirler alınır. Ayrıca kuyular ve çevreleri belirli aralıklarla toz birikintilerinden temizlenir. Tozların havaya karışmasına engel olacak tedbirler alınmadığı takdirde ocak dışında hava giriş kuyusunda 80 metreden daha yakın eleme ve ayıklama tesisi kurulmaz. Patlayıcı madde kullanım yasağı. Patlayıcı madde, emniyet lambası veya metan dedektörleriyle yapılan ölçümlerde %1 veya daha çok metan bulunan kısımlarda, grüzü bulunması muhtemel yerler, grüzü kontrolü yapılamayan eski veya yeni imalat boşlukları veya çatlakları olan yerlerde, tıkanmış kömür bür ve siloların açılmasında, kapatılmış yangın barajlarının açılmasında kullanılmaz.
Grizulu maden ocakları. Yeraltı çalışmalarında yanıcı veya patlayıcı ortam oluşması riski meydana getirecek miktarda metan gazı çıkma ihtimalinin olduğu yerler grizulu kabul edilir. Bacalar ani grizu boşalabilecek yönlerde veya grizu bulunabilecek eski çalışma yerlerinde devam ettirildiği takdirde yapısal özellikler göz önünde bulundurularak en az 25 metre boyunda kontrol sondajları yapılması sağlanır. Kontrol sondaj deliklerinde grizu veya tehlikeli gazların varlığı anlaşılırsa iş durdurulur. Çalışanlar söz konusu yeri terk eder, giriş yeri kapatılır, durum yetkililere derhal haber verilerek gerekli çalışmaların yapılması sağlanır. Grizulu ocaklarda havalandırma ile ilgili değerler her vardiyada ölçülür. Metan gazı ölçümleri bu ölçümlerle beraber yapılır. Havada %1'den çok metan gazı tespitinde bu oran %1'in altına düşünceye kadar ölçümler aralıksız sürdürülür. Üretim ünitelerinden dönüş havası içinde ve üretim yerlerindeki gazların birikebileceği yerlerde metan gazı seviyesi sürekli olarak izlenir. Grizulu maden ocakları. Bütün grizulu ocakların havalandırma planında tespit edilen istasyonlarında en geç 10 günde bir gerekli ölçümler yapılır. Hava akımı etkileyecek bir değişikliğin olması durumunda gerekli ölçümler yenilenir. Havalandırma bir veya daha fazla mekanik sistemle sağlanır. Çalışmalar metan gazı çıkışı dikkate alınarak yürütülür. Metan gazından kaynaklanacak riskleri mümkün olduğunca ortadan kaldıracak tedbirler alınır. Tali havalandırma sadece ana havalandırma akışı ile bağlantısı bulunan ilerleme çalışmaları ve kurtarma çalışmalarının yapıldığı yerlerde uygulanır. Üretim yapılan yerlerde sadece çalışanların sağlık ve güvenliği için yeterli ek tedbirler alınması şartıyla tali havalandırma yapılabilir. Tali havalandırmada kısa devreyi önleyecek tedbirler alınır. Havalandırma esas itibariyle aşağıdan yukarıya doğru yapılır. Eğimi hiçbir kısımda %10'u geçmeyen kesitinin herhangi bir noktasında grizu toplanmasına imkan bulunmayan ve grizu birikimini önleyecek hava akımı sağlanan galeriler havalandırma bakımından düz sayılır. Hazırlık işleri veya grizu birikimlerini dağıtmak amacıyla yapılan işler dışında bölmeyle veya borularla havalandırma yapılmaz. Grizu birikintileri tehlike doğurmayacak biçimde temizlenir. Aynı hava akımı üzerinde bulunan ve aynı anda çalışılan yerlerin sayısı hava miktarına ve grizu çıkışına göre düzenlenir. Aynı hava akımından yararlanan ayaklarda ve damar içindeki düz ve eğimli yollarda metan oranı %1,5'u, bunların bağlandığı hava dönüş yollarında %1'i geçemez.
Grizulu ve yangına elverişli kömür damarlarının bulunduğu ocaklarda tüm çalışanlar çalışma süresince yanlarında karbon monoksit maskesi veya ferdi oksijen kurtarıcıları taşır ve gerektiğinde kullanır. Bütün grizulu ocaklarda her biri tek başına ocağın havalandırılmasını sağlayacak güçte, birinin herhangi bir nedenle durması halinde diğeri derhal çalışacak durumda iki havalandırma grubu bulunur. Havasında %2'den çok metan tespit edilen ocaklarda veya ocak kısımlarında çalışanların kurtarılması ve grizunun temizlenmesi dışında çalışma yapılmaz. Temizlik çalışmalarında bulunacak kişilerin konu ile ilgili özel eğitim alması zorunludur. Metan oranının çalışma ortamında sık sık değiştiği hallerde metan oranına göre ayarlı ses ve ışık uyarısı yapan metan dedektörü bulundurulur veya bir merkezden izlenebilecek otomatik kontrol sistemi kurulur. Genel havasındaki metan oranı %1,5'u geçen yerlerdeki iletkenlerin ve elektrikli aygıtların gerilimi derhal kesilir ve şartlar düzelmedikçe yeniden verilmez. Grizulu maden ocaklarında yalnız bu tür ocaklar için uygun olan patlayıcı maddeler ve ateşleyiciler kullanılır. Ateşleyici, grizulu ocaklarda lağım deliklerini doldurmadan önce 25 metre yarıçapındaki bir alan içinde ve özellikle tavandaki boşluklar, çatlaklar ve oyuklarda grizu ölçümü yapar. Bu ölçmede %1 veya daha yüksek oranda metan tespit edilirse lağımlar doldurulmaz. Ateşleyici lağımların doldurulmasından sonra ve ateşlemeden önce ölçümü tekrarlar. Metan oranı %1'in altındaysa lağımlar ateşlenir. Üstünde ise %1'in altına düşünceye kadar ateşleme yapılmaz. Kömür tozu bulunan veya kömür tozu oluşabilecek kömür damarlarının bulunduğu ocaklarda ateşlenecek yerlerde lağım delikleri doldurulmadan önce taş tozu serpmek, sulamak gibi koruyucu tedbirler alınır. Sigara içmek, içmek amacıyla tütün mamulleri ile alev ve kıvılcım çıkarabilecek her türlü maddeyi taşımak ve bulundurmak yasaktır. Alevle kesme, kaynak yapma ve benzeri diğer işlemlere çalışanların sağlık ve güvenliklerini korumaya yönelik özel tedbirler alınması kaydıyla sadece istisnai durumlarda izin verilir. Yer üstünde ocaktan çıkan grizu veya diğer zararlı gazların tehlike oluşturmasını önlemek üzere gerekli güvenlik tedbirleri alınır. Yanıcı toz bulunan maden ocakları. Açılan bütün maden damarlarında oluşabilecek tozun patlamanın yayılmasına neden olmayacağı sağlık ve güvenlik dokümanında belirtilmedikçe kömür madenleri yanıcı toz bulunan maden ocakları olarak kabul edilir.
Yanıcı toz bulunan maden ocaklarında toz patlamasına karşı gerekli tedbirler alınır ve yalnız bu tür ocaklar için uygun olan patlayıcı maddeler ve ateşleyiciler kullanılır. Yanıcı toz birikimini azaltacak taş tozu ve benzeri maddelerle yanma özelliğini yok edecek veya su ve benzeri maddelerde tozu bağlayarak uzaklaştırılmasını sağlayacak tedbirler alınır. Zincirleme toz patlamalarına neden olabilecek yanıcı toz ve grizu patlamalarının yayılması patlama barajları yapılarak önlenir. Patlamayı durdurucu bu barajların yerleri ocaktaki üretim ve faaliyetlerden kaynaklı değişikliklere göre güncellenir ve yerleri imalat haritaları ve havalandırma planında gösterilir. Kömür ocaklarındaki arabalar içlerinden kömür tozu dökülmeyecek biçimde olur. Üretim, yükleme, taşıma, aktarma ve boşaltma yapılan yerlerde tozun havaya yayılmasını önlemek için pülverize su fisketeleri gibi gerekli tedbirler alınır. Taş tozu serpme işlemi, kömür tozunun yanma ve patlama etkisini yok edecek veya azaltacak oranda ve uygun nitelikteki maddelerle yapılır. Taş tozu bu oranı sürekli olarak koruyacak biçimde ve uygun aralıklara serpilir. Kullanılacak taş tozu olabildiğince nem tutmayacak, silis içermeyecek, içinde %1,5'tan çok organik madde bulunmayacak ve sağlığa zararlı etki yapmayacak nitelikte olur. Taş tozu inceliği ve dağılım özelliği bakımından belirli aralıklarla denetlenir. Bozulmuş veya çamurlaşmış taş tozu birikintileri toplanarak ocaktan dışarıya çıkarılır. Gaz kaçağı, göçük veya su baskını. Gaz kaçağı veya göçük veya su baskını ihtimali olan bölgelerde çalışanların korunması ve güvenli bir çalışma sistemi sağlanması için bir çalışma planı hazırlanır ve uygulanır. Tehlikeli miktarda su veya akıcı malzeme bulunduran veya eski imalat tabakaları arasında kazılmakta olan kuyularda çalışanların gerektiğinde kuyudan derhal çıkmalarını sağlayacak tedbirler alınır. Tespit edilen riskli bölgelerin yakınında çalışanlar ile bu bölgelerde geçen galerilerdeki çalışanların korunması sağlanır ve risklerin kontrol altına alınması için gerekli tedbirler alınır. Ocak ağızları, dış su baskınları ve heyelan gibi doğal afetlerin etkisinden zarar görmeyecek yerlerde seçilir. Afetlerden kaynaklanan değişiklikler nedeniyle yeni tehlikelerin ortaya çıkması durumunda ocaklarda gerekli güvenlik tedbirleri ayrıca alınır. Yanıcı toz ve grizu patlamalarının olabileceği veya yeraltı suyunun tehlikeye neden olacağı ocaklarda çalışılmakta olan yerler yakınında zararlı gazların bulunma ihtimali olan su birikintilerinde eski çalışma yerleri ve buralardaki sularda uzunlukları 25 metreden aşağı olmamak üzere alın yönünde kontrol sondajı yapılır.
Yangın tutuşma ve kızışma. Kendiliğinden tutuşmanın önlenmesi veya erken fark edilmesi için gerekli tedbirler alınır. Zorunlu ihtiyaçtan daha fazla yanıcı madde yer altına indirilmez. Hidrolik sıvıların hidrostatik veya hidrokinetik mekanik enerjinin nakli için kullanılan sıvılar, kullanılması gereken durumlarda yangın çıkmasının ve yayılmasının önlenmesi için zor alev alabilen sıvılar kullanılır. Hidrolik sıvılar yangına dayanıklılık ve hijyen yönünden belirlenmiş kriterlere uygun özellikte olur. Yangına dayanıklılık ve hijyen yönünden belirlenmiş kriterlere uygun olmayan hidrolik sıvıların kullanılması durumunda artan yangın ve bu yangının yayılma riskinin önlenmesi için ilave güvenlik tedbirleri alınır. Çalışanların korunmasına ilişkin ihtiyati tedbirler, çalışanlara gerektiğinde güvenli bir şekilde dışarı çıkabilmeleri için her zaman kolay ulaşabilecekleri yerlerde bulunacak kişisel solunum koruma cihazları verilir. Çalışanlar bu cihazların kullanımı ile ilgili olarak eğitilir. Bu cihazların her zaman çalışır durumda bulunmaları için düzenli kontrolleri yapılır ve iş yerinde muhafaza edilir. Aydınlatma, çalışanlara uygun kişisel lambalar verilir. İş yerleri çalışanların sağlık ve güvenliklerinin korunmasına uygun suni aydınlatma tesisatları ile donatılır. Aydınlatma tesisatı çalışanlar için risk oluşturmayacak tipte olur ve uygun şekilde yerleştirilir. Kurtarma planı, her ocakta arama, kurtarma ve tahliye ile görevli destek elemanlarının yararlanması için belli başlı kapıları, barajları, hava köprülerini, hava akımını ayarlayan düzeni ve telefon istasyonları gibi ihtiyaç duyulacak hususların yerlerini gösteren bir plan bulundurulur. Emniyet topuğu, çözünebilir taş, cips ve tuz yatakları. Suyla dolu olduğu bilinen veya bundan kuşkulanılan arazi tabakaları altındaki ocaklarda suyun bu ocaklarda herhangi bir tehlike oluşturmasını önlemeye ve çalışanların sağlık ve güvenliğini sağlamaya yönelik bir emniyet topuğu bırakılır. İşletmeye elverişli derinlikteki maden damarlarının çözünebilir taş veya jips yatakları altında bulunduğu yerlerde yeryüzünde sondaj yapılmışsa burası terk edilmeden önce damarlar veya üzerlerindeki sondaj delikleri çözünebilir taş ve jips yataklarına önemli miktarda su girmesine engel olacak biçimde tıkanır. İşletmeye uygun derinlikteki maden damarları üzerinde bulunan tuz tabakaları sondaj deliklerinden çözme yöntemiyle işletilemez.
Maden işyerlerinde tasarım veya kuruluş aşamasında işveren sağlık güvenlik dokümanını hazırlamakla yükümlüdür. Sağlık ve güvenlik dokümanı iş yerinde çalışmaya başlanılmadan önce hazırlanmasını ve önemli değişiklikler veya ilave yapıldığında ya da iş yerinde meydana gelen iş kazası çalışan işyeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaylardan sonra gözden geçirilmesini ve ihtiyaç halinde revize edilmesini sağlar. Madencilik faaliyetleri, madenlerin çıkarılması amacıyla araştırılması, çıkarılan madenlerin satışa hazırlanması, madenlerin yer altından çıkarılması madencilik faaliyeti olup ancak çıkarılan madenlerin işlenmesi bir madencilik faaliyeti değildir. Yeraltı ocaklarında dinamit ile patlama yapmadan önce metan gazı ölçümü yapılmalıdır. Metan artı hava eşittir grizu olarak tanımlanır. Maden ocaklarında bir kurtarma istasyonu kurulması zorunludur. Ancak belli bir alan içinde bulunan maden işletmeleri merkezi bir yerde 50 kilometre yarıçapı alandaki maden işletmeleri ortaklaşa bir kurtarma istasyonu kurabilirler. Yeraltı kömür ocaklarında taş tozu sermenin amacı kömür tozu patlamasına karşı etkin bir önlemdir. Kömür tozu patlayıcı gaz olmadan da patlayabilir. Metan gazının varlığı kömür tozunun patlayabilir sınır değerini aşağı çekebilir. Nedeni metan miktarı arttıkça oksijen oranı düşer. Taş tozu serpme işlemi patlamaların oluşmasına mani olabilir. Nedeni birikmiş kömür tozlarını absorbe ederek yayılmasına engel teşkil eder. Videomuz burada son bulmuştur. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.